Refakatinin zorunlu hale getirildiğini duyurdu.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla birlikte gözler bir kez daha boğazlara çevrildi. Türkiye, boğazların güvenliğinin arttırılması için iki kritik karar aldı. Boğaz trafiği yerli ve milli yazılımla takip edilirken, gemilerin römorkör refakati zorunluluğu da yeniden düzenlendi. Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Durmuş Ünüvar, güncel bilgileri Meclis KİT Komisyonu'nda anlattı. Buna göre Türk Boğazları Deniz Trafik Düzeni Uygulama Yönergesi'nde değişiklik yapıldı. 200 metrenin üstünde tehlikeli yük taşıyan gemilerin İstanbul Boğazı'ndan geçişinde zorunlu olan römorkör refakati sınırı 175 metreye indirildi. Boğazlarda milli yazılım ve donanım dönemi de başlıyor. 2003 yılında hizmete giren Türk Boğazları Trafik Hizmetlerinin yazılımı Amerikan firması tarafından yapılmıştı. Havelsan sistem için milli yazılım geliştirdi. Mayıs ayı içinde yazılımın geçici kabulü gerçekleştirilecek. Böylelikle Türk Boğazları'nda yerli ve milli yazılım ve donanımla hizmet verilmeye başlanacak. Durmuş Ünüvar, deniz fenerleri içinde yeni bir proje hazırlığında olduklarını belirtti. Bu kapsamda ülke genelindeki tüm fenerler yenilenecek, tarihi fenerler de restore edilecek.